Acaba diyorum en çok ses tellerini mi seviyorum yoksa yalancı gamzelerini mi dedim.
Ee?
Allah Allah. Ben dedim bu kızın dedim kirpiklerinin uzunluğunun milimetre cinsinden değerini mi yoksa kulağının çapını... Allah! Allah! Bu ne lan? Bu ne lan? Feride çok özür dilerim. Vallahi bilerek yapmadım. Katiyen şiddete karşıyım ben.
Ahmet tamam, senlik bir şey değil, tamam.
Kulak kopartmak değil lan! Şiddete en sert versiyonundan başladım yalan.
Ahmet tamam, benim beş yıldır sağ kulağım yok.
Nasıl yok lan?
Ya Avustralya'da bir gece arkadaşlarla eğlenmeye çıkmıştık. Alkolü biraz fazla kaçırmışız. Ya bilmiyorum, sabah bir ayıldım, sağ kulağım yok.
Feride sen beni mi sıvazlıyorsun? Nasıl kulak yok lan?
Bilmiyorum Ahmet, yoktu işte, gitmiş.
Ha nasıl gitmiş? Böyle durumlarda ya ciğerini sökerler adamın ya böbreğini çalarlar. Sağ kulağı çalmak ne lan?